Hasan Ersin. Yozgat Sürmelisi türküsünü çekmeye karar verdiğimizde bu türkünün birçok söyleniş tarzı olduğunu ve aslında onlarca beyitten meydana gelen bir destan tarzında söylendiğini bilmiyorduk. Hasan Ersin, Yozgat yöresinde Zodik Ağzı denilen Sürmeli türküsünü ve sözlerini bilen ve söyleyen tek kişi. Kendisi kamu emeklisi ve Yozgat Belediyesi'nin Türk Halk Müziği topluluğunda gönüllü olarak bağlama çalıp türkü söylüyor. Bu eski Yozgat ağzını da amcası Abdullah Ersin'den öğrenmiş. Yusuf Yıldırım Kılınçkan, Hasan Ersin'in en yakın dostu ve ona sürekli eşlik eden son derece alçak gönüllü bir ritim sanatçısı. Yozgat Belediyesi'nde çalışıyor ve gönüllü olarak bu sanatı sürdürüyor. Çok küçük yaştan beri ritim çalmaya merak salmış ve bu konuda ustalaşmış. Zodik ağzıyla söylenen Sürmeli türküsü yüzü aşkın beyitten oluşuyor. Hasan Ersin çok az kişinin bildiği ve anonim olduğu belirtilen ağıt tarzındaki bu türkünün sadece üç kıtasını bizlere çalıp söyleyecek.
Of of, çamlığın başında anam yeşil yosunlar vay. Yosunun üstünde anam beni yosunlar vay. Vay vay annem sürmelim vay.
Of of ikimizi bir mezara anam koysunlar vay. Şu şunun derdinden anam ölmüş desinler vay. Vay vay annem sürmelim vay. Of of çamlığın yolları anam bükülür gider vay. Siyah perçemleri anam dökülür gider vay. Vay vay annem sürmelim vay. Of of bir yiğit de sevdiğini anam almaz sana vay.
Mahşerece beni anam bükülür gider vay. Vay vay annem sürmelim vay. Of of yedim ola belli, doğru annem yemini vay. Varın söyle o yar, anam alsın demini vay. Vay vay annem sürmelim vay. Of of yedi kalem ile yazı annem yazarım vay. Aslım Yozgatlıdır, gurbet annem gezerim vay. Vay vay annem sürmelim vay. Hadi hadi vefasız dostlar aman.